Ahmet abinin tespihi meşhur oldu.
Abi mercandır, xwedî wî biraye, sahibi buradadır. Wî firot da evî da Kadir. Da Kadir evî serê xwe boyax dike ya.
Bir ha, kere verin.
Şanlıurfalıyım, emekliyim. Emekli olduktan sonra bu işe başladım. Bir hobi olarak zamanımı geçirmek için uğraşıyorum. İl il dolaşıyoruz işte Antep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Mersin, Adana. Bu illere gidiyoruz. Bu tespih meraklıları çok. Eskiye rağbet çok. Eski tespih, eski saat, eski yüzük. Bunları alıyoruz. Bazen takasa giriyoruz, veriyoruz, satıyoruz. İşte böyle oluyor. Yani bir ticaret değil, hobi. Öyle diyelim. Şimdi gençler yeniye, fantaziye meraklı. Orta yaşlı eskiler de eskiye meraklı. Damla, baga, eski baga yani. Kehribar dediğimiz onlar damla, sıkma, bu tür şeyler gidiyor.
Ben 40 yıldan fazla oluyor bu işi yapalı. Valla tespih işte alıyor, satıyoruz. Başka ne olacak, şey olacak. Dışarı gidiyoruz. Yani Adana, Mersin, Malatya o taraf, Urfa. Yani geziyoruz vallahi. Ben hemen mesleğim fırıncıyım ben. Bıraktım ben bu elim arıza olduğundan dolayı ben bıraktım, bu işe başladım. Mersin'den başladım. Başladım ondan sonra 17 senedir de Adıyaman'da yapıyorum. Hobi bu hobidir bir yani. Yani 10 binden başlıyor 50-100 milyara kadar tespih var, Osmanlı yeri var. Mesela bu damlalar var, boyunluk. Şunlar var, bunlar eski.
33 senedir bu alanda, mekanda çaycılık yapıyorum. Depremden sonra toplandık. Tekrar ne yapacağımızı düşündük. Bu işe devam dedik. Dışarıdaki giden insanlarımız tekrar geldi. Kalabalık oluyor. Ortamımız mükemmel. Yani devam ediyoruz. Ticaret amaçlı herkesi bekliyoruz. Zaten genellikle pazar günleri büyük bir yoğunluk oluyor.
Yani buraya gelip pazar günleri alışverişler yapıyorlar. Ticaret amaçlı, güzel muhabbet amaçlı hem gelip oturuyorlar hem de alışveriş yapıyorlar.
Nerelerden geliyorlar efendim?
Hani Batman'dan, Erzurum'dan, Adana'dan, Türkiye'nin bütün ilinden geliyorlar.